Böyle ev gördünüz mü? iki yüz metrekarelik evin fiyatını duyanlar şok oldu. Çin'in Şangay kentinde üç D yazıcıyla iki yüz metrekarelik bir ev inşa edildi. Bir inşaat şirketinin yaptığı evin maliyetinin sadece otuz bin yuan yani on iki bin beş yüz seksen liraya mal olduğunu belirtti. Şirketin C E O'su Ma, üç D ile yapılan evler hem ekolojik hem de ekonomik açıdan oldukça cazip. üç D ile yapılacak inşaat projelerinde daha da yoğunlaşacağız açıklamasında bulundu.